Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, minik kukla kuka, uyan kukla kuka. Gidilecek çok yer var, yapılacak çok iş var. Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, minik kukla kuka, uyan kukla kuka. Gidilecek çok yer var, yapılacak çok iş var. Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, minik kukla kuka, minik kukla kuka.
Hayvanların sesleri.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz Kukla Tiyatromuza. Kuka için sabahın henüz erken saatleri. Ne dersiniz? Beraber güneşin doğuşunu izleyelim mi? Güneş ışıklarını yeryüzüne gönderince bütün canlılar da uyanmaya başlar. Uyanma vakti geldi Kuka.
Ü, ürü, ü. Sana da günaydın. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Sizlere de günaydın. Cik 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 cik. Ne sevimli bir kedi. Nasıl da miyavlıyor. Miyav, miyav. <laughs>
Bu hangi hayvanın sesi Kuka?
Köpek. Çünkü köpekler avlar.
Çok doğru. Peki bu sesi tanıyor musun Kuka?
Ördekler vaklar değil mi?
Hı hı.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bakalım Kuka başka hangi hayvanlarla karşılaşacak?
Oo. Ha? Ha? Oo. Ha? Bu ses de ne?
Bu bir kurbağanın sesi.
Kurbağa mı?
Evet.
Aa. Ha? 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 Bırak. Bırak. Bırak.
Hayvanlar tıpkı insanlar gibi sesleri sayesinde iletişim kurarlar.
Aa, hayvanlar da konuşuyor demek ki.
Çok doğru. Ama kendi dillerinde.
Ne?
Bu hangi hayvanın sesi Kuka?
Arı. Bu bir arı. Arılar vızıldar. Vız, vız. <laughs>
Bu sesi biliyor olman lazım Kuka.
Aa, evet biliyorum. Bu kuzu.
Aferin Kuka.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar resmini çizdiğim kuzular.
Öğrendiklerini hatırlıyor olman çok güzel Kuka.
Her hayvanın sesi var.
Çok doğru.
Kuşlar cik cik öter. Cik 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 cik.
Aferin Kuka.
Ördekler vak vak der. Bak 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 bak. Kediler miyav der. Miyav. Miyav. <laughs> Köpekler havlar. Hav hav. <laughs> <laughs> Kurbağalar bıraklar. Bırak, bırak.
Peki arılar?
Arılar. Arılar vızıldar. Vız, vız, vız.
Peki bu ses?
<laughs> Kuzu bunlar. <laughs> Me, me. <laughs>
Seninle gurur duyuyorum Kuka. Hayvanların seslerini çok çabuk öğrendin. Kuka bugün hayvanların çıkardığı sesleri öğrendi. Hatta bazen onları taklit ederek çok eğlendi. Siz de etrafınızdaki hayvanları seslerinden tanıyabilirsiniz. Kuka, artık veda edelim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.